Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Haftalık bir burç yorumudur biliyorsunuz. Kısa vadeli sizlerin niyetine içip kapatıyorum. Sizler de niyetlenirken kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın. Sizlere uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları geldiği gibi hiç kabul etmeden evrene postalayın gitsin arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Hiçbirinizi tanımıyorum ama hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten sizlerin yorumlarını gördükçe mutlu oluyorum ve gururlanıyorum ve diyorum ki ben güzel bir işe imza atmışım ki bu kadar güzel takipçilerim beni seviyorlar, böyle izliyorlar, beğeniyorlar. Ben çok mutlu oluyorum. İnşallah sizler de benimle mutlusunuzdur. Bu da sizin fincanınızın içi arkadaşlarım. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili balık, yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili ruhtaşlarım. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Uzun bir yolunuz var arkadaşlar. Bu bir yola gitmeye niyetlenmişsiniz ama bu yola giderken de sanki önünüze sıkıntı çıkıyor. Bakın bir sıkıntı çıkıyor. Yani bir pürüzle karşı karşıya gelebilirsin. Ya gittiğin yerde ya da yolun yarısında. Allah korusun belki arabanda bir sıkıntı olacak. Veyahut da ne bileyim yanında götürdüğün kişi biraz öflenecek, pöflenecek. Seni biraz krize sokacak vesaire. Yani netice itibariyle öyle ya da böyle hem göm derken sen bu yola gidiyorsun. Yani eninde sonunda gidiyorsun. Bir aile ziyaretine ihtiyacın var arkadaşım. Sanki bir şehirden bir şehire gitmek gibi düşün yani. Bir aile ziyaretine ihtiyacın var. Çoktan beri görmediğin sevdiklerin olur, ahbabın olur, eşin dostun olur. Yani netice itibariyle içinde böyle heves ettiğin kim varsa onları ziyarete öyle ya da böyle gidiyorsun. Yanında götürdüğün kişi her ne kadar seni sıkıntıya soksa da Allah'ın izniyle öyle ya da böyle sen bu yolu bitiriyorsun. Bir tane muskan var. 3 ay önce yapılmış. Bak yapan kişiler de kan bağın olan kişiler. Ya muhtemelen senin iyiliğine yaptığını düşünüyorlar ama bu şey sende ters tepki veriyor. Bazen sinirleniyorsun, bazen dertleniyorsun. Hiçbir şey olmadan da ağlayabiliyorsun. Ne sebebi hepsi bu muskadır. Sanki etrafındakiler yani bu muskayı sana yapanlar bir şeylerin ters gittiğine kanaatine mi varıyorlar? Yaptıkları şeyden pişman mı oluyorlar bilmiyorum ama sende kötü bir etki yaratıyor. Gözünüz aydın arkadaşlar, müjdemi isterim. Teklifleriniz sırada. Müjdeler olsun. Yani böyle var ya, bir değil birden fazla teklif geliyor. Bakın yani 3 teklif bir yerden geliyor, bir teklif bir yerden geliyor, 2 teklif bir yerden geliyor. Yani sanki bu dönemde var ya, sanki dileklendin, o an dileğin kabul oldu gibi say.
Yani çok tekliflerin var. Bu defa bunları değerlendirme konusunda kararsız kalacaksın. Hangisini değerlendireyim, hangisine gideyim, hangisini yapayım? Yani böyle bir karmaşa dönemdesin. Düne kadar kimse senin yüzüne bakmıyordu, elinden tutmuyordu. Bugün de böyle peş peşe, peş peşe, peş peşe teklifler alınca vallahi sanki böyle bir şok yaşıyorsun kendi halinde o. Bilmiyorum yani bir şok yaşaman mevcuttur. İsmin içinde Z harfi olan güzel bir bayanla tanışma görünüyor. Müjdeler olsun. Bu kişiyi daha önceden farklı yerlerde görüyordun ama bir türlü cesaretini toplayıp bu kişiye gidemiyordun. Artık cesaretini de topladığına göre bu kişinin karşısına çıkıyorsun ve bir teklifin var. Onun haricinde yolların da var. Kısa kısa yollar. Uzun yolu hallettikten sonra bir kısa yolların başlıyor arkadaşım. Bu kısa yollarla beraber sanki yeni bir umut kapısı, yeni bir çare arayışı, biten bir gözyaşın sonucunda bir ferahlık böyle de algılayabilirsin. Aranızda bazı arkadaşlarım bayan erkek hiç fark etmez. Sanki böyle var ya arkadaşım, kör bir kuyunun içindesiniz. İmdat diye bağırıyorsunuz, sesinizi duyan kimse yok. Ne aile içi ne aile dışı. Yani sanki kendi çapınızda bir şeyler yapıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz, bağırıp çağırıyorsunuz ama ve lakin sizi duyan kimse de yok. Ve bu dönemde sesinizi duyurmaya gayret göstereceksiniz. Çünkü aile içerisinde bir sürü problemler vardı, ayrı ayrı problemler. Sen hepsine koştun. Hepsine elinden geleni yaptın ama şimdi senin sorunun var. Kimse piyasada yok. Ve eğer sen bu kuyudan çıkarsan var ya arkadaşım, herkesin önünü kapatacaksın. Ciddi anlamda söylüyorum. Sana karşı gelen insanların önünü keseceksin. Yani o kapıyı kapatacaksın. Bir nevi öyle düşün. Onun haricinde yeniden bir şeyleri başlatmaya, yeniden bir evlilik yapmaya, yeniden hayat kurmaya, çoluk çocuk sahibi olmaya halin yok. Daha önceki yaşantında hayatındaki kişi sana o hayatı zindan ettiği için zannediyorsun ki herkes öyledir. Bu defa bir akraba evliliği piyasaya sürülecek. Sanki daha önceki yabancıydı. Hani herkesin bir bahanesi var. O yabancıydı, her şeyi yapabilirdi. Ama bu akrabadır, aile içidir. İstediği şeyi yapamaz yani önünde biz varız, arkanda biz varız gibisinden. Ama sen ne akraba istiyorsun ne yabancı istiyorsun. Sanki bir dönem kendini böyle bir kuytu köşeye atıyorsun. Hiç kimseyi duymamak, görmemek, kimseyle konuşmamak. Yani yeniden bir şeylere başlamaya mecalin yok. Yok. Ama senin üstünde duruyorlar. Hani şunu yap, bunu yap. Boş ver sen onları, boş ver sen kendine bak. Mücadele ettiğin bir iş var. Eğer bu işi kazanırsan var ya arkadaşım, üf, alnının terinin iki katını alacaksın. Yani bu konu her neyse üstünde duruyorsun. <coughs> Çok pardon.
Durmaya da gayret gösteriyorsun. Yani bu konu eğer patlarsa sen de bununla beraber yüklü paralar alacaksın. Ama ve lakin patlamazsa, elinde patlarsa tamam belki çok bir şeyler kaybetmezsin ama bir itibar konusu var arkadaşım. Bir yalancı moduna girersin. Bunun içinde biraz evhamların var. Sürekli sürekli iki elin iki yakanda dua ediyorsun. Ya Rabbi bu işim olsun, bu işim olsun. Yani resmen gece gündüz bu işi düşünüyorsun. Ameliyat olacak bir kişi var ama yanında refakatçi kalacak bir kişi yok. Birisi sizden destek isteyebilir, birisi sizden yardım isteyebilir. Bu bir manevi yardımdır. Gidecek misiniz, gitmeyeceksiniz bilmiyorum ama sonuçta gidebilirsiniz. Tabii ki son karar sizindir. Çünkü bu dönem artık insanlara iyilik yapma modundan çıkmışsın. Yani artık herkese iyilik yapmayacağım. Çünkü yaptığım iyilikler başıma kabak diye patlıyor. Yani bazı şeylerin üstüne çarpı atmışsın ya, özellikle o çarpılardan sana geliyorlar. Mesela iyilik yapmayacağım, iyilik bekliyorlar. Borç vermeyeceğim, borç bekliyorlar. Kimseyi sırtımda taşımayacağım, sırtında taşımaya kendilerini gayret ediyorlar. Yani sen neyin üstüne çarpı atmışsan yani o yerden yargılanıyorsun. Ya böyle bir değişik bir döneme giriyorsun arkadaşım. Arkadaşlar bu videolarımız geneldir. Bir kişi değil, herkes izleyebilir, herkes uyumlanabilir. Özel bakım yapıyorum. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bu da sizin tabağınız içi arkadaşlarım. Nihayetinde bir şeylerin yeri değişiyor. Nihayetinde. Zor güç olsa da bir şeylerin yönü değişiyor. İstiyorsun, oluyor. Yani bir şeylerin yönü değişiyor dedim ya. İsteklerin peş peşe oluyor. Bu peş peşe olan isteklerinle beraber etrafında yiyiciler de çoğalıyor. Bu yiyiciler çoğaldıkça senin yükün ağırlaşıyor. Çünkü hani herkes seni popoflamaya geliyor ya, belki ilk etapta hoşuna gidebilir ama sonra bakıyorsun ki sen maddi güç kaybediyorsun. Bunları bir köşeye atacaksın. Kalbini kıran o kişi pişman olmuş ama senden özür dilemeye bir yüzü yok. Öncelikle bunu bir belirtelim. Kalbini kırmış, hem de çok kötü kırmış. Resmen seni böyle paramparça etmiş diyebilirim. Ama gelip de böyle var ya bir özür dilemeye mecali de yok. Yani aslında özür dilemeye mecali var. Senin onu reddedeceğinden korktuğu için mecali yok. Yani bir korku var içinde, bir endişesi de var. Biriyle ters köşe yapıyorsun arkadaşım. Yani bu ters köşe yaptığın kişi muhtemelen seninle uğraşan kişidir. Çok uğraştığı için de artık boş uğraştığının kanaatine mi vardı ne? Ters köşe yapıyorsun. Yani konu her neyse onu ters köşede bırakıyorsun. Sen yoluna devam ediyorsun. Bir de senin gönlünü fethetmeye çalışan biri var. Bu senin iş yerinden biri ve Yengeç burcu.
Yani nihayetinde sana aşkını mı ilan ediyor? Yani aşkını ilan ettiği için kendi üstüne yük kaldırdı, şükür mü ediyor? Veyahut da seninle evlenmek mi istiyor? Ya da seni çok deli gibi kıskanıyor. Sen kimle konuşursan zoruna gidiyor, üzülüyor, ağlıyor. Bu kişi her kimse arkadaşım sana aşkını ilan ediyor. Vallahi ilan ediyor. Yani bununla da bir şey yaşayabilirsin. Aranızda askere gidecek olan arkadaşlarım hayırlı tezkereler diliyorum. Ama sanki gittiğiniz zaman bir şeylerden korkuyorsunuz. Sanki kalbinizdeki o kişi sizi unutacak mı veyahut da başka birine mi bakacak ya da farklı bir şey olacak. Korkma. O kişi kesinlikle seni bırakmaz. Çünkü sen onun için bulunmaz bir nimetsin ve sen bunun farkında değilsin. Sen de zannediyorsun ki seni seviyor. İşte böyle bir kısır döngüdesin arkadaşım. Onun haricinde bazı şeylerin önlemini almak için geç kalabilirsin arkadaşım. Özellikle hanenin içerisindeki laflar sanki etrafa yayılıyor. Eltine, görümcene, kayınvalidene kadar yansıyan laflar var ve bunların önünü kesmek de yine senin elindedir. Belki eşinle sorun yaşıyorsun, gidip yetiştiriyor ya da gidip derdini döküyor veyahut da gidip oturuyor işte bir çay kahve içerken bir şeyler anlatıyor. Bunu duyduğun zaman bazı şeylerin önünü kesiyorsun sevgili balık burcu kardeşim. Bugünlük de bu kadar kardeşler. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.